Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Akvaryumumuz gördüğünüz gibi ahı gitmiş vahı kalmış şekilde. Bitkileri şu an komple bir çıkaracağım. Belki şu rotala goias ve Cryptocoryne pink olanlar, flamingo olanlar yerinde kalır. Geri kalan her hepsini çıkarıp bir toprağa vakum yapacağım. Onu da şununla yapacağım. Yani dip çekimi diyebiliriz. Topraktaki bütün tortuları, pisliği vesaire alması için böyle bir şey yapacağım. Tabi bunu en son yapacağım. İlk önce bütün bitkileri çıkaracağım. Buraya sereceğim. Bu da normal bildiğiniz ayakkabılık, kışlık için, kapının önünde ıslanmaması için. Şu kısmı da göstereyim, belki ihtiyacı olanlar direkt Ikea'dan böyle bulabilirler. Gayet ucuz bir şey. Bitki kullanımında da bayağı işe yarıyor. Bunu sadece böyle komple çıkarıp toprağı temizleme ihtiyacı duyduğum zamanlarda böyle kullanıyorum. Geri kalanını da bu tarzda ve buna benzer daha küçük olan boyutlarda, bunun yarısı kadar olan boyutlarda olan tepsileri kullanıyorum. Tablet mi tepsi mi ne deniyor bunlara. Ondan sonra makastı, cımbızdı, işte spatula falan fistan, onların birkaçı burada elimin altında kullanacaklarım. Kökleri falan komple kesip yeniden ekme işlemi yapıyorum. Normalde bu kısımları şimdiye kadar hiç videosunu yapmadım sanırım. O yüzden bunu güzel bir videoyla anlatmaya çalışacağım sizlere. Umarım yaparım. Çünkü bu yapacağım işlemlere hemen yapılması gereken şeyler. Bu kağıt havlu olmasındaki sebep de sprey ile birlikte zaten ıslatıyoruz ki bitkiler kurumasın, nemli kalsınlar diye. Üzerine serdikten sonra bitkileri bir katta tekrardan kağıt havlu sererekten yine spreyliyorum. Bunu zaten bilmeyenimiz yoktur içerimizde. Bitkilerimiz şu an nerede derseniz bir kısmını budayıp gönderdim bir arkadaşıma. Bir kısmını da otuz beş litrelik Dennerle nano bir akvaryum kurdum. Ona ayırdım. Yani ona, hatta gelin bir onun başına geçelim. Orada devam edelim. Kısa bir kesit göstereyim sizlere de ondan da. Evet arkadaşlar, nano küp akvaryumumuz da bu. otuz beş litrelik. Zaten bunun da yakında videosu gelir. Şu kısma da gelecek birkaç bitki türü var diye orayı boş bıraktım. Böyle kabaca gördükten sonra tekrardan eski yere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çok daha fazla uzatmadan sizlere güzel bir video çıkarmaya çalışacağım. Umarım başarabilirim. Çünkü kısıtlı bir zamanım var. Bu zaman içerisinde hemen bunları düzenleyip sizlere de güzel bir video çıkarmam gerek. Umarım beğenirsiniz. Kanalda henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de aktif hale getirirseniz video paylaştığım anda sizlere bilgi gelecektir. Videoları beğeniyorsanız like atmayı lütfen unutmayın diyorum ve işe koyuluyorum. Evet arkadaşlar, ilk yapmamız gereken şey filtreleri kapatıyoruz. Bu skimmer'ın fişi, bu da normal dış filtremizin fişi. İkisini de çıkardık. Bu arada artık ısıtıcı takma zamanı da geldi. A Z Biomaster üç yüz elli iki yüz wattlık ısıtıcısı garajdaydı. Şimdi onu getirdim. Her şey bittikten sonra takacağım. Almanya artık bayağı soğumaya başladı. Şu anda akvaryumumuz çocuk odası olduğu halde yirmi üç derecede. Ama diğerleri on dokuz yirmi dereceye düştü. Artık hepsine bir ısıtıcı takmam şart. Evet, filtreleri kapattım. Şimdi içerisindeki bütün bitkileri buraya söküp sonrasında devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, bitkilerimizin bir kısmını çıkardım. Ama gördüğünüz gibi su çok bulanık olduğu için hem skimmer'ı hem de filtreyi aktif hale getirdim. Zaten dış filtreyi de işlerim bittikten sonra temizleyeceğim için pisliğin dış filtreye girmesinin çok da bir önemi yok şu an için. Su biraz berraklaştıktan sonra tekrardan zaten sadece iki tür kaldı. Biri Brevipes, biri de Roraima. Onları da söktükten sonra bir dip çekimi yapıp tekrardan bitkilerle akvaryumumuzu buluşturacağız. Evet arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi son durumumuz bu. Bunlar kökten çok hassas bitkiler olduğu için, yani yer değişimine dayanıklı olmadıkları için bunları bıraktım. Bu Rotala goias, arkadaki de Cryptocoryne Flamingo Pink. Gördüğünüz gibi filtreler miltreler her yer mahvoldu. Biraz durgunlaştıktan sonra dip çekimi yapıp bitkilerimizi tekrardan ekeceğiz. Şimdi ne yapacağım? Bitkiler de bu arada burada. En son Roraima'yı çıkarırken komple bir kökünden çıktığı için budamadan çıkardım. Sadece Gold White'ı, Myriophyllum S P Gold White'ı budayarak çıkardım. Ondan sonra en son dipte kalanları direkt acımadan çıkardım. Bunlar da çöpleri. Bunları da zaten böyle komple keserekten, sağlam şeyleri ayıraraktan, aslında şu sağlam olan mesela hepsini böyle temiz bir duruma getirmem gerek. E, tekrardan düzgün bir şekilde ekmek için. O yüzden bayağı bir uğraşmam gerek şu anda. Diğer bitkileri de göstereyim size şöyle. En baştaki Ludwigia brevipes. Burada Ludwigia meta var. Ölürler mi yaşarlar mı bir umut diye bırakıyorum. Tekrardan ekeceğim. Toninaların altları kahverengileşmiş. Bunlar normal. Bu da meta. Bu kısımda Ludwigia chaucarpa var. Normal olanı. Burada da yeni sürgünleri var. Bunlar da yeni yeni kızarmaya başlıyor. Normalde böyle yeşiller. Kızartmak hiç kolay değil. Bu da kızarmış hali. Myriophyllum Mattograssense Gold White. Bu kadar ayırdım kendime. Diğer tankta da var zaten. Bunlar Bilixia Japonica. Bunlar da güzel kızardı. Bu tarafta Ludwigia Pantanal değil de Menta, Meta olanı var. Bu da Meta olanı. Burada Ludwigia Palustris Cuba var. Bu kısımda Rotala Blood Red var. Bu Rotala Hira değil. Çok daha güzel bir rengi var bunun. Burada Hyptis laciniata var. Burada da Eriocaulon cinereum var. Bunun ismi neydi şu an? Unuttum. Burada da Roraima var. Bu arada sesimden dolayı da kusura bakmayın. Yine grip oldum. Çok şükür bu seferki korona değil, normal grip. Hava değişiminden dolayı. Burada artık dediğim gibi soğuklar başladı. Diğer su değişimi için kovalar falan vesaire, burada her şey hazır. Sadece biraz şuranın dinmesini bekleyeceğim ki pisliği çok rahat bir şekilde alabileyim ve karidesleri, yavru balıkları çekmemek için suyun temiz olmasını beklemem lazım. Amacım zaten güzel bir vakum yapmak. Evet, şimdi bunları bir temizleyeyim. Sonra tekrardan sizlere bir göstereyim. Aradaki farkı hep birlikte görelim. Bunlara bu arada arada bir sürekli böyle sprey atıyorum. Her zaman nemli bırakmamız lazım, zarar görmemeleri için. Evet, ben şimdi işe başlayayım. Bayağı uzun sürebilir. Şu anda saat burada tam üç. Bakalım kaçta bitecek.
Evet arkadaşlar, şimdi saat tam olarak on beş elli dört, yani hemen hemen bir kırk kırk beş dakika bir şey sürdü ama çok fazla bitki yoktu zaten içerisinde, çoğunu ellediğim için bu sefer fazla <laughs> vaktimi almadı. Bu kısımda çöp olanlar, bunlar direkt çöpe. İşime yarayacak kısımları böyle güzelce düzenliyorum. Şimdi su da biraz açıldı. Filtreyi falan da temizleyeceğim. İşim bayağı uzun. Bu arada bitkiler çıkınca bütün karidesler meydana çıktı. İçerisinde sadece Red Pea ve Bloody Mary'ler var. İkisi de birbiriyle çiftleşmiyor. Evet, şimdi ben bir dip çekimi yapıp ondan sonra tekrardan bitkileri ekmeye başlayayım. Arkadaşlar bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu dış filtredeki emiş borusunda karidesleri koruması için olan bu korumayı da şu anda bayağı görüyorsunuz. Algden tıkanmış. Neredeyse delikler kapalı. Bunları da ben böyle bir klora, klor yani yüzde elli klor yüzde elli su içerisine bırakıyorum. Daha önceden de gördüğünüz gibi pislikler dipte kalmış. Bu böylece tertemiz oluyor. Şöyle biraz daha ışıkta göstereyim. Bu birazdan tertemiz olacak ilk günkü gibi.
Şimdi de dip çekimine başlıyorum. Evet arkadaşlar, su değişimini yaptım ama tekrardan <laughs> toprağı düzeltirken yine bulanıklaştı. Sıkıntı yok. Dip çekimini de çok fazla yapamadım ama yine de eskisine nazaran gayet temiz oldu dibi. Bu tarafta da zemin gübresi vardı, kök gübresi vardı. Onun bulanıklığı var. Pus çökmüş gibi. Bu arada şu koruma teli de şu an tertemiz, ilk günkü gibi. Klordan sonra da çeşmenin altında durulayaraktan klorunu alıyorum. Bir sürede böyle kalıyor zaten, klor uçucu bir şey olduğu için. Onda da emecek bir şey olmadığı için yani bir nevi Seachem, Purigen gibi temizliğini yapıyoruz ama bunu da ekstradan su düzenleyici içerisinde bekletmeye gerek yok. Bayağı bir suyla durulayıp ondan sonrasında bekletiyorum. Filtrenin bakımını da yarın yapmayı düşünüyorum. Yani aradan bir gün geçmesi gerek. Şu andaki bütün pisliği de çekmesi lazım. Şu kökler havada uçuşuyor. Bunları nasıl toplarım bilmiyorum. Yani kepçe yardımıyla yapamıyorum. Çünkü bir sürü lepistes yavrusu ve karides var gördüğünüz gibi. Birçoğunu da göremiyorsunuz daha. Havada küçük küçük uçuşuyorlar, şöyle göstereyim. Yok, görünmüyorlar kamerada. Ben de bu kadar karides olduğunu hiç bilmiyordum. Baya baya üremişler. İşte filtreyi böyle telle kapatınca, içerisine girmeyince hepsi içeride yaşamını sürdürüyor. Şimdi suyu tekrardan tazeledik. G H Plus'ını falan her şeyi ekledikten sonra biraz pisliği gittikten sonra tekrardan bitkileri ekeceğim. Evet arkadaşlar, bitki ekimini de yaptım. Filtre temizliğini ve filtre borularını, hortumları vesaire onları da ertesi güne bıraktım. Çünkü yine pisliği çekiyor. Şu an temizlesem pek de bir anlamı olmaz. Şimdilik son durum böyle. Bitkiler geliştikçe yine bazı yer değişiklikleri olabilir. Eriocaulon cinereum'u sadece üç kök ektim. Geri kalanı çöpe gitti yine. Bu kısma sert olan bitkileri ektim. Çünkü Oaze Kristalski, bunu da ileride videosunu çekeceğim zaten. O zaman <laughs> sebebini söylerim. Yani bu alta doğru üflediği için normal bitkileri yerinden kaldırabiliyor son sürati açınca. Şimdilik böyle. Yarın tekrardan devam ederiz. Evet arkadaşlar, ertesi günden tekrardan merhabalar. Hala çok yorgunum. Hortumları ve lily pipe'ları temizleyemedim. Sadece şu akvaryum içerisinde görünen kısmı biraz elyafla temizledim. Ve sabahta doksan santimlik akvaryumdan buraya Ludwigia Palustris Super Red Mini getirdim. Biraz ektim. Filtreyi komple baştan sona iyice temizledim. Yani motorundan plastik kaplarına kadar, filtre malzemelerine kadar her şeyi gayet güzel temizledim. Tekrardan on litrelik bir su alaraktan yine yeni bir su ekledim. Şu anda da zaten akşam saati, ışıkların normalde kapalı olduğu saat. Hatta bitkiler de kendini kapatmış zaten. Tekrardan videoyu bitirmek için açtım. Bu arada akvaryum böyle boş kalmayacak. Yeni türler gelecek. Tekrardan ona da bir ayrıyeten video yaparız zaten. Şimdilik son durum bu. Hortumları ve lily pipe'ları da önümüzdeki hafta sonu temizlemeyi düşünüyorum. Acayip yorulduğum için onu erteledim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz Haspexscape'in adında bulabilirsiniz. Zaten her zaman açıklamalar ve yorumlar kısmına sabitliyor. Tekrardan seyrettiğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler, iyi hobiler arkadaşlar. Görüşmek üzere.